Değil mi?
Neredeyiz? Ya tabii ki ya. Hiç ya ihmal etme böyle şeyleri. Bu ne?
Tadına bakayım ya.
Burrito bu.
Ben taco yiyorum.
Ayşegül taco yiyor. Taco yiyen Ayşegül. Döke saça yiyor. Bu ne? Bu burrito'nun patatesleri. Burrito'nun kendisi. Şöyle. Burrito. Bu da taco.
Takosu çok güzel.
Biz taco'yu çok severiz.
Evet.
O da sangria.
Acılı.
Acılı sangria. Kokteyli. Taco. Tacosu güzel miymiş?
Hı hı. Çok hoşuma gitti.
Ciddi mi?
Cipsi çok güzel. Eti de çok güzel. Tiftik tiftik.
Tiftik tiftik.
Hı, kıyma değil yani. Et.
Çünkü sen et söyledin. Kıyması da vardı onun.
Evet ama ben et istedim.
Ha. Ama genelde takonun orijinalinde kıyma olur. Kıyma kullanılır.
Hayır. Et ve tavuk vardı bunun seçeneğinde.
Hayır, nasıl hayır? Öyle miydi?
Evet.
Seçeneği iki miydi bunun?
Hı hı. Et ve tavuktu.
Ha, sen şeyi seçtin çünkü normal taco değil. Pardon, normal tacoyu seçmedin. Farklı taco seçtin sen. O yüzden. Normal taco'da et, tavuk, kıyma vardı. Üç seçenek vardı.
Ben bunu aldım.
Evet. Burrito alsana, burrito. Burrito.
Bayağı güzel.
Burrito al, burrito.
Burrito.
Hı hı.
Öf.
Burrito.
Oo.
Ne oldu?
Biraz acı ama güzel.
Acı ama güzel. Ben dedim biraz acı olsun zaten.
Burrito güzelmiş.
Ha.
Evet. Ben de seni çekeyim.
Sen beni çek. Doğum günümü kutluyoruz. Çılgınca.
Evet. Nice mutlu senelere Tolgacığım.
Çılgın eğleniyoruz. Hadi bakalım. Selam. Bu patates de güzel. Ha.
Evet.
Onu söyleyebilirim. Ben de bir takonun yerim ya o zaman. Bir takonu alırım.
Ye. Bayağı güzel taco.
Acı kokuyor be.
Acı acı. Biraz acı var.
Acı kokuyor vallahi.
Acı ama güzel.
Evet. Azıcık acı.
Aa, çok değil. Burrito daha acı. <clears throat>
Yalnız bu şeyi kendileri yapıyor herhalde. Takosunu.
Evet. <clears throat>
Hmm.
Güzelmiş ama. Tabii senin fikrini öğrenelim.
Yani benim sevdiğim taco
Kıymalı.
kıymalı bir defa. Bir defa ve şey daha farklı. Yani şeydeki tadı çok sevdiğim için, ona alıştığım için e, Taco Bell'de, Taco Bell'de Taco Bell'in tadına yaklaşamam. Ama yine de güzel. Kötü demeyeceğim. Ama Taco Bell değil yani.
Bir Taco Bell değil.
Bir Taco Bell değil. Ama güzel. Hoş. Önceki gittiğim yerle kıyaslayacak olursam oranınkini daha çok beğenmiştim. Onu söyleyebilirim.
Nereye?
Ee, Beşiktaş'ta.
Hmm.
Hmm. Bakayım. Hmm. Hmm. Acısı güzel. Kararında.
Evet.
Çok acı değil. İdeal. Burritosu büyük. Burritosu büyük yani. Büyüklüğü güzel o manada. Hani bazı yerlerde daha da ince yapıyor da ben onu sevmiyorum.
Hı hı.
Burrito'yu beğendim. Bu, gerçi taco'yu da beğendim ama Taco Bell ayarında değil tacosu tabii. Bir gün olur inşallah.
<laughs>
Hmm. Güzelmiş. Bir de şurada bir sos var. Bunu denemek istiyorum. Bunun şeyini kendileri yapmışlar belli. Bak bu cipsi de kendileri yapıyorlar.
Evet.
Çünkü normal dışarıda böyle hazır aldığımız cipsler gibi değil. Tadı belli ediyor kendini. O yönden güzel yani.
Hoşuma gitti. Evet.
Hmm. Ekşi kremalı peynir. Güzel. Bence kapatabiliriz.
O zaman görüşürüz.
Yeterli. Hadi görüşürüz.
Bay bay.